Şahsenem, kadın Mevlevi oldu. O bu gece gelecek. Şarkısıyla bir döneme damga vuran ünlü şarkıcı Şahsenem kadın Mevlevi oldu. Ünlü şarkıcı Ne Olursan Ol Yine Gel isimli çalışmasıyla sevenlerinin karşısına Mevlevi kadın imajıyla çıktı. Hazreti Mevlana tüm dünyada seviliyor, şarkılarımla onu yaşatmak istedim dedi. Gülben Ergen, anlamlı ziyaret. Türk televizyon tarihine damga vuran Dadı dizisinin efsane karakteri Mualla yıllar sonra yeniden gündemde. Gülben Ergen, eski rol arkadaşı seksen yedi yaşındaki İlkay Saran'ı ziyaret etti. O anlar sosyal medyada büyük ses getirdi. Buluşmanın görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşan Ergen, takipçilerine nostalji dolu anlar yaşattı. Paylaşımlar dizinin hayranları tarafından büyük ilgi gördü. Sema Aydemir, ayağının tozuyla çarpıcı açıklamalar. Survivor'ın unutulmaz yarışmacılarından olan, yakın zamanda Survivor iki bin yirmi beş All Star gönüllülere veda eden Sema Aydemir canlı yayında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Her oyuna girmeye çalıştım. Ekrana oyun seçiyor olarak yansıdı. üç dört haftalık raporum vardı. Oynamasam oluyordu. Aylarca bu bacakla yarıştım. Değmiş mi? Çok da değmemiş, dedi. Göksel yazdı, besteledi, yorumladı. Türk pop müziğinin güçlü kadın şarkı yazarlarından ve en özgün yorumcularından Göksel, merakla beklenen onuncu stüdyo albümünün ikinci teklisi Olmaz Mı'yı Avrupa Müzik ile Soles Müzik işbirliğiyle dinleyicileriyle buluşturdu. Rihanna, babasını kaybetti. Dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna'nın babası Ronald Fenty, yetmiş yaşında hayatını kaybetti. Fenty'nin aile yakınları Kaliforniya'da bir araya geldi. Üçüncü çocuğuna hamile olan Rihanna henüz konuya ilişkin açıklamada bulunmadı. Melike Şahin, İkinci evlilik yıl dönümünde romantik paylaşım. Melike Şahin, evlilik yıl dönümünde eşi Sedat Arpalık ile romantik bir paylaşım yaptı. Özel hayatını gizli yaşayan Şahin'in eşiyle birlikte paylaşım yapması büyük sürpriz oldu. Şahin'in eşiyle romantik pozlarına beğeni yağdı. Melike Şahin daha önce verdiği röportajlarda evlilik teklifinin kendisinden geldiğini açıklamıştı. İsmail Özkan, Yalnız Adam yayında. Alaturka Türk müziğinin güçlü yorumcularından İsmail Özkan, bu kez notaların alıştığı yoldan değil, kalbinin çağırdığı yerden yürüdü. Yalnız Adam, Avrupa Müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yayında.